Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Ben insanım. Doğdum. Bu bir mucize. Milyarlarca insandan biri olsam da eşsizim. Ben insanım. Durmaksızın öğreniyorum. Bu müthiş yolculukta yolumu bulup yönümü seçiyorum. Büyük hayallerim var. Beni bekleyen olasılıkları görüyorum. Sonsuz bir öğrenme arzusu içindeyim. Keşifler yapıyorum. Meraklı bir kişiliğe sahibim. Doğaya hayranım. Oyuncu bir yanım var. Neşe ve mutluluğu arkadaşlıkta buluyorum. Ben insanım. Ancak insan olmak hata yapmak anlamına da gelir. Ben mükemmel değilim ve hatalar yapabilirim. Başkalarını davranışlarımla, sözlerimle, hatta sessiz kalışımla bile mutsuz edebilirim. Ben de incinebilirim. Anlamadığım şeylerden korkabilirim. Ve yeni şeyler denerken çekingen olabilirim. Üzüldüğümde kalbim kırılır. Ben insanım. Ama sonra insan olduğum için yeni tercihler yapabileceğimi hatırlarım. Hayatıma devam edebilirim. Kötü bir tercih, düşünceli davranışlarla çok iyi bir tercihe dönüşebilir. Berbat bir gün, nezaket sayesinde çok iyi bir güne dönüşebilir. Başkalarına sevgiyle yaklaşıp yardım edebilirim.
Çevremdekilere karşı eşitlikçi davranıp adil biri olabilirim. Kavga etmektense dinleyip ortak bir noktada uzlaşmayı tercih edebilirim. Karşımdakine özür dilerim deyip ondan af dileyebilirim. Ben insanım. Milyarlarca insandan biri olsam da eşsizim. Yalnız değilim. Arkadaşlarıma, aileme ve bütün dünyaya bağlıyım. Hepimiz insanız. Yapabileceklerimin en iyisine ulaşmak için çaba göstereceğim. Umut doluyum. Ben insanım. Evet miniğim. Konuşan kitaplarla bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım keyifli vakit geçirmişsindir. Eğer bu macerayı beğendiysen bu videoyu beğenmeyi ve Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne abone olmayı unutma, olur mu? Ayrıca benimle konuşmak istersen bu videonun altındaki yorumlar kısmına Sihirli Kitaplar Ülkesi ile ilgili merak ettiklerini ya da paylaşmak istediklerini mutlaka yaz, olur mu? Yorumlarını heyecanla okuyup hemen yanıtlayacağımdan emin olabilirsin. Hep söylediğim gibi ben hep burada Sihirli Kitaplar Ülkesi'ndeyim. Ne zaman istersen beni tekrar ziyaret edebilirsin. Yine gel, olur mu? Seni kocaman kucaklıyorum. Görüşmek üzere.